Sanatın Radyosu Gazete Sanat Radyo dinleyicilerine merhabalar. Uzun süredir devam etmekte olan programlarımıza bugün bir yenisini daha ekliyoruz. Sanatın İkonografisi adı verdiğimiz programda bugün sizlere kısaca ikonografiden ve Bizans sanatında şekillenen farklı ikonografilerden bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi insanlar on binlerce yıldan beri resimler, göstergeler, kimi zaman da tasvirler aracılığıyla mesaj iletmenin sayısız yolunu bulmuştur. Yazının kullanılmaya başlanmasından matbaanın kullanıldığı döneme kadar yazılma işlemi el ile yapılmıştır ve biz bunlara el yazması eserler deriz. Günümüzde ulaşabildiğimiz eserler genellikle üniversite kütüphaneleri, müze arşivlerinde yer alan el yazması eserler olarak geçmektedir. El yazması eserler papirus olmakla birlikte genellikle inek, keçi, koyun derisinden üretilen bir çeşit kağıt ile, yani parşömenin kullanımı ile artmıştır. Bugün programa yazı, matbaa ve papirus ilişkisiyle başlıyorum. Çünkü Bizans sanatındaki ikonografiler bunlarla birebir ilişkilidir. Öncelikle kitap ve el yazmasının çok ama çok lüks olduğu dönemleri hatırlamanızı istiyorum. Öyle ki matbaanın varoluşu, yeryüzünde açığa çıkışı bile birçok şeyin zemin taşını değiştirebilecek domino etkisi yaratmıştı. Öyle ki ülkenin durumundan etkilenen bu özel üretim olan el yazmaları ile birlikte dünyanın seyri değişmek üzereydi. Bir de matbaa dönemini düşünmenizi istiyorum. Şimdi konuya geri dönüyorum. Kütüphanelerde, koleksiyonlar içerisinde özel olarak muhafaza edilen el yazmaları. Günümüzde Avrupa coğrafyasında hakimiyet kurmuş uluslar tarafından üretilen el yazmaları. Bizans topraklarında gelişen kültür ve sanat ortamı, imparatorluğun uzun yıllar çalkantılarla devam eden hakimiyeti, el yazması eserleri bazen kesintilere uğratsa da nihayetinde oluşmuş olan kültür ortamı o günden bugüne kadar özellikle İstanbul kentinin kültürel önemini korumasına hiç şüphesiz çok büyük bir katkı sağlamıştır. Bizans'ın konumu, gelişen kültür ortamı ve sanatsal üretimler, dönem insanının ilgisini çektiği gibi günümüz insanının ilgisini de fazlasıyla çekmektedir. Hristiyanlık ülkenin siyasi, sosyal, sanatsal ve birçok alanda gelişmesini sağladığı gibi birçok sorunun temelini oluşturan ikonoklazma krizini de gündeme getirmiştir.
Yani ikonografilerden bahsetmişken bunların anlaşılmaya başladığı dönemlerin öncesinde sanatsal üretimler etkisi neredeyse göz ardı edilecek kadar basit üretimler olmadığı halde toplum tarafından öyleymiş gibi algılanmıştır. Zaten temelinde yatan neden herkesin dini tasvirlere duyduğu ihtiyaçlardan şekillenmiştir. Yani dini şekillendirmiş olduğu kitaplar, mozaikler, fildişi eserler ve ikonoglar sayısız eserin sanat dünyasında kendine yer edinmesine vesile olmuşken bir yandan da gereken önemin sağlanmasını geciktirmiştir. Bazı dini kitaplarda ve tasvirlerde de rastladığımız gibi imgelerin aslında değişen ve gelişen anlamları ve sayısı itibariyle halk yaşayışının bir tür yansımasının ürünü olduğunu düşünüyorum. Ve hemen burada Bizans sanatı, ikonografiler ve Bizans'ta el yazması denince akıllara gelen Azizler Takvimi'nden bahsetmek istiyorum. Azizler Takvimi benim de olduğu gibi birçok sanat tarihçisinin ve Bizans araştırmacısının ilgisini dönemler boyunca çekmiştir. O dönem insanı tabii o günlerde bir tür dini yılını, her gününü ilişkilendirerek bir aziz gibi kendine kutlama anlamında atıfta bulunuyor olsa da bayram sözü bile azizler için e, ikonografilerin gelişmesinde temel taşı niteliğindeydi. Çünkü bayram kelimesi sadece büyük bir yemek, tipik olarak bir kutlama anlamına gelmezdi. Bunun yerine bütünü şekillendirdiğini e, ve her şeye atıfta bulunabildiğine dair bir referans niteliğindeydi. Çünkü dönem sistemine göre her azizin her ölüm ve cennette doğdukları tarihle birlikte ilişkilendirilmiş olan bu takvim sanatın ikonografisine de elbette bambaşka yönlerle yansımıştır. Konuyu detaylandıracak olursak bu dönemler ve aziz takvimleriyle ilgili bir ikonoklazma krizinden de bahsedilir ama ben değerli vaktinizi almayacağım. Dileyenler bu konuyla ilgili gereken araştırmaları elbette sağlayabilirler. Bu konuyu dilerseniz araştırmanızı nacizane önermeden önce çok kısa bir şey söyleyeceğim sadece hemen burada. İkonoklazma öncesinde Hristiyanlığın sanatsal üretim üzerindeki etkisi göz ardı edilecek kadar basit üretimler olmamıştır. Yani zaten ikonoklazma krizinin temelinde yatan nedenler artan dini tasvirlerde. Çünkü dini şekillendirdiği mozaik, fildişi eserler, ikonalar, sayısız eser sanat dünyasında kendine yer edinmişti. Ama temel krizin ve insan algılayışının etkilerini sanatsal olarak size anlatmak adına burada olduğum için konuya şimdilik burada ara vermekteyim.
Aslında her programda da ifade etmek istediğim şey temelde şudur. Tıpkı bugün Bizans sanatında da konuştuğumuz gibi antik çağda gerçekleşen dönüşümün doğası gereği nedenleri yüzyıllardır bilimsel bir tartışma söz konusu olsa da bilinçlerin e, arketiplerine ve antropolojik hafızalarına yansırken kimi zaman da bunlar sanat eserleri olarak günümüze değin ulaşmayı başarmış bir tür döneme aynalık yapan eserlerdir aslında. Kısacası ifade etmeye çalıştığım şey, o dönemin çağdaşları belki de o dönemin sanatçılarıydı. Belki klişe bir söz gibi gelebilir size ama aslında dönemler içerisindeki aynalar niteliğindeki sanat eserleri dönem insanının dini anlayışını, bakış açısını, belki ekonomik yeterliliğini, belki de geleceğe dair umut ve hayali şekillenmelerini bile bizlere eserler aracılığıyla yansıtmaktadır. Mesela Bizans sanatı denince küçük sanatlar olarak adlandırılan Bizans sanatında lüks eşyalarda çok önemli olarak sayılan sunumlar arasında var olan e, fil dişleri, e, tabutlar, sert taş oymaları, emayeler, kimi zaman cam, mücevher ve metal işli figürler, hatta ipek gibi var olan nesneler olmasına rağmen e, bunlar sadece sanat eseri değildi. E, çünkü dönem insanının yaşadığı yer ve e, lokasyonun dışında var olan inanç ile de şekillendirmiş olduğu dinsel bir takım metaforlardı. Mesela klasik mitolojiden e, temsil edilen fil dişleri, Bizans seramikleri, Bizans gümüşleri hatta e, zenginlerin masasında hiçbir zaman eksik olmazdı. E, ama seramik kullanılmadığı için de e, nispeten de kaba sayılabilirdi. Konuyu detaylandırmadan önce size burada Bizans sanatının temel ikonlarından bahsetmek istiyorum. Hiç şüphesiz Meryem, İsa ve İncil'den sahnelerdir. E, ve konuların seçiminde çok büyük mal varlığı veya nüfusa sahip kilisenin etkisi hiç unutmayınız ki çok da fazladır. Ee, İsa'nın evrenin hakimi olarak resmedildiği bu sanat eserlerinde en ünlü mozaikler denince ilk aklımıza gelen Ayasofya'daki o muhteşem eserlerdir. Bizans sanatı Batı sanat tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü Çoğu insan için baş döndürücü ve çok duygusal şekillerde, özellikle de altının kullanılmasıyla, yani altın işlemeleriyle bilinmektedir ve bu aslında dönemin Hristiyanlıktaki Avrupa açısından yükselişinden de bahsetmektedir. E, ve hatta Akdeniz bölgesindeki birçok kilisenin duvarlarında hala Bizans'a ait e, freskler ve mozaikler ve resimler. E, dolayısıyla dönem insanın olduğu gibi günümüz insanının ilgisini çekmektedir. O eserlere baktığımızda ilk gördüğümüz şey Romalı sanatçıların da yaptığı gibi Bizanslı sanatçıların da genellikle böyle seramik parçalar, küçük taşlar ve camlarla birlikte oluşturdukları bu mozaik tarzındaki eserlerle birlikte muhteşem eserler yapmış olmalıdır. Ama Bizanslı sanatçıları Romalı sanatçılardan ayıran en önemli şey altın ve altının resmedilmiş olduğu, yansıtılmış olduğu yapraklar ve eser içerisinde yer alan değerli taşlardır. Üstelik bunları bolca kullanmaları ve eserde yer vermeleridir. Çünkü o sanat eserinin karşısına geçen izleyiciye bıraktığı izlenim altın aracılığıyla sanki öbür dünyadan, yani soyut alemden merak ve hayranlıkla o eseri inceleyen izleyiciye sanki zarifçe süzülen figürler, altın haleler, öteki dünyadalarmış gibi hissetmelerini sağlamaktadır aslında. İşte bu şahane altının da yer aldığı eserler maalesef belki de dönem itibariyle olması gereken olanda kaldığımızda böyle değerlendiriyoruz elbette ama ikonoklazma krizi de çoğu tasvirli olduğu için de yok edilmiş eserlerdir. Yani ikonoklazma krizinden sonra var olan tasvirlerin taşıdığı anlayışlar yok edilmek istenmiştir. Dolayısıyla yazmalardaki figürlü tasvirler günümüze maalesef çok az ulaşabilmiştir. Düşünsenize, manastır yazmaları dönem insanına marjinal gelebilecek kadar yoğun tasvirlerle bezelidir ve Bizans dönemindeki el yazması üretimi Latin istilasıyla da farklı seyirlerde etkilenmiştir. Ve İstanbul'un fethiyle de elbette bambaşka bir hal almıştır. Birçok insana Bizans el sanatları ya da Bizans sanatları ve ikonografi dendiğinde ilk akla gelen Adem ve Havva imgeleri de olabilir. Çünkü bu sahnelerin görüldüğü birçok lahit, küçük el sanatları örnekleri dönemden günümüze gelmiştir.
Yine Bizans'a ilişkin sanat eserleri dendiğinde birçok hafızaya son akşam yemeği sahneleri gelmektedir. Çünkü bu Bizans sanatı çerçevesinde gördüğümüz eserlerin çoğunun ikonografik bir toplamıdır. Yani temelini oluşturmaktadır. Sahnede duvar resmi, mozaik, minyatür ve Bizans'a ilişkin el sanatlarına dair birçok temel yapı taşını görmek ve izlemek mümkündür aslında. Örneğin bir sahnede yer alan, yani sanat eserine dair bir sahnede yer alan masanın yuvarlak mı yoksa dikdörtgen mi olduğu da sanat eserinin karşısındaki izleyiciye döneme ait bambaşka şeyler aktarmaktadır. Evet, son akşam yemeği Bizans'ın son yüzyıllarına kadar farklı sanatçılar tarafından benimsenerek elbette defalarca tasvir edilmiştir. Hatta dinin tarihi boyunca da bambaşka topraklarda aynı zamanda bulunduğu dönemin yemek kültürünü de yansıtarak, onlardan da etkilenerek günümüze birçok farklı örnek bırakmıştır. Yani sahneyi duvar resmi, minyatür, el sanatları örneklerinde de görmek mümkündür. Günümüze ulaşan en erken tarihli beşinci yüzyıldadır ve bu sahne on beşinci yüzyıla kadar betimlenmiştir. Yani erken Bizans döneminde yarım daire masa etrafında toplanıp yemek yenirken Orta Bizans döneminde masa şeklinin değişmeye başladığını görüyoruz. Ve az sayıda figür ile sahneler artık dönem insanı tarafından işleniyor. Böylelikle yüzyıllar ilerledikçe sahnedeki detay sayısının da arttığını görmüş oluyoruz. Yani son akşam yemeği Bizans sanatı denince neden irdelenmektedir? Çünkü bu yemek sahnelerinde kendini göstererek var olan bilgilerimiz aslında desteklenerek e, kronolojik olan yapıların da incelenme fırsatını günümüz insanına fazlasıyla vermektedir ve son akşam yemeği sahnelerinin Bizans'ın günlük yaşam ve yemek kültürünü de bize aktaran e, görsel belgeler olduğunu da söylemek mümkündür. Son akşam yemeği, Bizans'taki el sanatları, el yazması ürünler, el yazması kıymetli eserler dedikten sonra, Azizler takviminden de bahsettikten sonra kısaca sizde Bizans sanatında alegorik bir figür olan Hades'ten de bahsetmek istiyorum. Çünkü Bizans sanatında alegorik bir figür olarak belirlenen Hades'in ikonografisi Edebi kaynaklarla birlikte belirtiliyor olsa da aslında antik dönemlerin görsel ve edebi kaynaklarına da atıfta bulunmaktadır. Çünkü bir yerin altı vardır ve yerin altındaki ülkede bir Hades adı verilen Orta Çağ'da efsanevi bir varlık hüküm sürmektedir. Ve bu aslında günümüz insanının, çoğu insanın bildiğinin aksine yalnızca ölüm temasını yansıtmaz. Orada alegorik bambaşka fikirler ve görüşler vardır. Mesela burada sizlere Mezmurlar kitabından bahsedebilirim. Mezmurlar kitabı dokuzuncu yüzyıl, yani araştırmalarıma göre dokuzuncu yüzyıl ve sonrasına ait resimli kopyalarda pek çok resimde karşımıza çıkabilir. Burada var olan mezmur dizeleri eserlerle ilişkilendirilmiştir. El yazmalarında da yine Hades ve günahkarların kabul edilmesi gibi hikayelere de rastlanır. Bizans yazısının farklı konular içinde tasvir edilmesinin yanı sıra Hades'in ve ölülerin yer aldığı sahneler de fazlasıyla incelenmiştir ve işlenmiştir. Çünkü Hades bir figür olarak her zaman Adem, Havva, kral peygamberler, özellikle Davut ve Süleyman'dan bahsediyorum. Geleneksel bir öğe olarak değil, aynı zamanda Hades'in bunlarla birlikte işlenirken ki standartizasyonu da ele alınmıştır. Çünkü onun paganlıkla olan ilişkisi günahkar ve korkunç yönü de dolayısıyla vurgulanmaktadır. Bu konuya ilişkin araştırmalar yapacak olursanız sizlere Bizans sanatını, ikonografiyi, Hades'i ve alegorileri anahtar kelimeler olarak verebilmekteyim. Antik çağda insanlar tanrı, tanrıça, iyi, kötü, ruh koruyucu gibi bir takım varlıklara inanmışlardır ve bunlar bize ikonografiler olarak mitlerin, yani e, mitolojik olan efsanelerinde e, tasvirleriyle birlikte konu olarak bizlere ulaşabilmiştir. Bizans sanatı demişken bugün e, kısaca tabii sanatın farklı alanlarından, edebiyat sanat alanlarından da bahsetmiş olduk böylelikle. Yine mitolojik efsanelerde anlatılan Demeter ve Zeus vardır ve aralarındaki anlaşma vardır. Bu da Hades ve Hades ikonografileriyle fazlasıyla ilişkilidir. Yani demek istiyorum ki bir sanat izleyicisi olarak ritüel ve inanışlarla ilişkili olarak mitler ve mitlerle ilişkili olan varlıklar da anlaşılmalıdır. Ee, eser üzerinde bir yazıt bulunmuyorsa eğer figürleri e, tanımak mümkün olmayabilir. Dolayısıyla bu bakış açısından değerlendirdiğinizde bambaşka izlere rastlamanız mümkündür. Hades denince akıllara gelen e, Plüton'dan ve Roma mitolojisinden de kısaca bahsederek bugünkü Bizans'a dair sanat ikonografileri programımıza ara vermek istiyorum. Evet, Helen ve Antik Yunan kültüründe ölümle ilişkili ritüellerde adak, eşyalar ve eşyaların mezara yerleştirilmesi, hatta adaklar derken yiyecek ve içecek adakları gibi uygulamalar bildiğiniz gibi mevcuttu. Sanat tarihçilerinin de çok fazla ilgisini çeken bu e, mezar kültü ve lahit işlemelerinde yer alan birçok figür aslında öncesinde yağ ile ovulurdu. E, çünkü kimi zaman ölünün bedeninin yakılması gerekiyordu e, ve bu yakma işlemi sırasında e, gün boyunca bedenin öncesinde kimi zaman sergilenmesi bile gerekiyordu. E, dolayısıyla da üçüncü veya dokuzuncu günde mezara sunulan sunular, o gün gerçekleştirilen adaklar bile aslında çoğu zaman sanat eseri niteliğindeki duygusal, kıymetli aktarımlardır bana göre. Yine lahit sanatlarındaki tasvirler incelendiğinde Romalıların defin konusunda bazı uygulamalar gerçekleştirdiğini görüyoruz. Mesela bu bence çok ilginç. Çünkü dönem insanının ne yaptığına ettiğine baktığımızda anlıyoruz ki ölülerini ocağın altına gömüyorlar. Böylece ölen kişiyi aslında koruyacaklarına inanıyorlar. E, ve Romalılar da ruhlarına saygı göstermek için onlara çeşitli armağanlar sunuyorlar. Ve e, mezarlarına dolayısıyla çeşitli eşyalar bırakıyorlar. Ama e, düşman ölüleri de var. Bunlara yapılan farklı törenler de var. Yine Yahudilik anlayışı ve Tevrat'ta yer alan ayetler ve e, Mezmurlar kitabı. Bunlara ilişkin araştırmalar yaparak e, dönem insanının bilinç yapısına bambaşka yolculuklar yapabilirsiniz. Dolayısıyla lahit sanatı gerçekten çok kıymetlidir. Dönem insanına ilişkin bir sürü anahtar <laughs> niteliğinde ipucu vermektedir. Yine anahtar kelimelerden araştırma yapacak olanlar için Bizans toplum ve sanatına dair Greco-Romen felsefesini de verebilirim. Çünkü burada sadece azizlerden ve kendi ölümlerine dair öngörülerden bahsetmeyiz. Aynı zamanda meleksi varlıkların eşlik ettiği kırk günlük yolculuklardan, bunları sanat eserlerine yansımalarından, hatta son yargı gününden, cennetten ve iki seçeneğin birbirine olan tasvirlerinden de bahsetmek mümkündür. Sevgili sanatsever, Gazete Sanat Radyo dinleyicileri, bugün sizlere Bizans'a ilişkin özellikle kiliselerde de rastladığımız e, resim propagandalarından, sahnelerinden, yer alan figürlerden e, ve sanatın farklı alanlarında nasıl kendilerine yer edindiklerinden bahsetmek istedim.
Sanata dair yeni bir programda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalınız.